Yaşı küçük dostlarım, bu videoyu beni takip eden yaşı küçük dostlarım için çekiyorum. Sizle karşımda kendi kız kardeşim var gibi konuşacağım. O yüzden lütfen beni can kulağıyla dinleyin ve ciddiye alın. Konu Discord. Bak abicim, hayatında kötü şeyler yaşıyor olabilirsin, kötü şeylere maruz kalıyor olabilirsin. Ama bunları asla ailenle paylaşmaktan korkma. Annenle babanla paylaşmaktan asla korkma. Hepimiz insanız. Herkes hata yapabilir. Fakat sen hata bile yapmamış olabilirsin. Bunun bir hata olduğuna seni inandırmış olabilirler. O yüzden paylaşmaktan korkma. Discord üzerinden, Telegram üzerinden ya da günlük hayatında, okulda, her yerde sana çirkin olduğunu düşündüğün ya da seni yüz kızartıcı olduğuna inandırdıkları şeylerle şantaj yapıyor olabilirler. Şöyle söylerim, babana şöyle söylerim tarzı yalan tehditler savuruyor olabilirler. Bunları korkma. Bunları çevrende paylaşmaktan korkma. Annenle, babanla, ailenle, polisle, belki DM'den benimle paylaşmak asla bir zayıflık göstergesi değil. Şahit olduk ve bir abi değiştirmeyecek. Aksine sana destek olacaklar ve seni o çukurdan çıkaracaklar. Belki de senin çukur olduğuna inandığın şey aslında hiçbir şey. Aslında çok kolay bir şey. O yüzden yardım istemekten lütfen korkma. Geçtiğimiz günlerde maalesef ki bu tarz çirkin olaylara çokça şahit olduk ve bir abi olarak benim bu konuda sizi uyarmam benim ciddi bir sorumluluğum. Asla yalnız değilsin ve kimse senden daha önemli değil. O yüzden yardım istemekten korkma. Yardım istemek asla bir zayıflık göstergesi değildir. Hepimizin yardıma ihtiyacı olabilir. Benim de olabilir, senin de olabilir. O yüzden yardım istemekten lütfen korkma. Sizi seviyorum.